Merhaba arkadaşlar, bugün köydeyim ve üzüm asmalarından üzüm topladım. Annemin biz çocukken bize yaptığı bir tatlı vardı. Onu da aradım, adını sordum bilmediğim için. Üzüm yağlaması diyorlarmış. Belki farklı yörelerde farklı isimleri de vardır. Ve sizinle birlikte çocukluğumdan kalan bu tatlıyı beraber yapacağız. Köyde güzel bir gün. Hava çok güzel. Üzüm asmasında üzümler olmaya başladı. Ve bu üzümleri yıkadım. Tek tek ayıklayacağım. Daha sonra pişireceğim. Evet. Çocukluğumdaki bu güzel tadı hep birlikte deniyoruz. Tanelediğimiz üzümlerimizi bir kepçe yardımıyla biraz eziyoruz. Bu şekilde. Daha sonra üzerine geçip, evet, bakalım. Bu kadar su yeterli. Üzerine tamamen geçti. Hatta biraz daha da fazla olabilir çünkü kaynayacak. Bir su bardağı glutensiz unumuzu, bir su bardağı şekerimizi, tabii ki bunu glutenli, yani normal buğday unuyla da yapabilirsiniz. Ben çölyak hastası olduğum için glutensiz unla tercih ediyorum. Annem bu kurabiyeyi her zaman iki renkli yapardı. Gerçi burada da hiç kasem de yok ama olsun. Bunları bu şekilde koyduktan sonra bir güzel karıştırıyoruz. Vanilyası, şekeri ve glutensiz unumuzu. 5 su bardağı, yani 1 litreye tekamül eden 5 su bardağı da süt ilave ediyoruz. 1. Köy sütü olduğu için sütüm kaymaklı. Ama yine de tereyağı ilave etmeden geçmiyoruz. Bir güzel muhallebimizi pişiriyoruz.
Kaynayana kadar hiç bırakmadan muhallebimizi karıştırıyoruz. Topak topak olmaması için pişiriyoruz. Diğer taraftan da üzümlerimiz kaynamaya başlamak üzere. Bu iki renkli bir tatlı olacak. Çok da lezzetli olacak. İnşallah ben de annem gibi becerebilirim. Muhallebimiz kıvamına geldikten sonra altını kısıp 2 dakika daha pişiriyoruz. Ve üzümümüzün rengini salmaya başladı. Çok güzel. Arkadaşlar, buradaki imkanlarla bu şekilde servis yapacağım. Çünkü burada cam kasem yok. Burası köy olduğu için biraz eski olduğundan her şey. Cam kasede olsa daha güzel bir sunum olurdu. Hatta alüminyum tencereyi de normalde tercih etmem. Buradaki tencerelerim henüz alüminyum. Çeliğe döndüremedim. Bu şekilde yarılarına muhallebiyi koyarak soğumaya bırakıyorum. Burası köy olduğu için çok aşırı sinek var. Kahvaltı hazırlayınca da sofraya beklerken bu şekilde hazırlayıp bırakıyorum. Çok iyi bir aparat, çok iyi bir şemsiye. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Üzümümüzü tel süzgecimizden dikkatli bir şekilde kendimizi ya da bir başkasını yakmadan süzüyoruz. Of, çok sıcak. Karıştırarak ve arada ezerek suyunu fosasından ayırıyoruz. Çok güzel bir koku var burada. İnanın üzümün kokusu size anlatamam. Üzümü olanların mutlaka yapmasını tavsiye ediyorum. Evet. Bu şekilde size altını gösteriyorum. Suyumuzu. Suyumuzun rengini. Suyumuz biraz soğuduktan sonra pişireceğiz tekrar. Unumuzun içinde topaklaşmaması için soğumaya bırakıyorum. Üzüm suyumuzun rengi ortada. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bardak üzüm suyumuz çıktı. Kaptan kaba aldığımız için de biraz daha tez soğudu. Tadına baktım ve biraz şekerini az gördüğüm için sadece bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bir su bardağı glutensiz unumu ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş. Hiç bırakmadan karıştırıyoruz topaklanmaması için. Bu muhallebimiz, bu da muhallebi gibi oluyor, puding gibi. Ve üzümleri tekrardan suya koydum. Biraz şeker kattım. Ondan da üzüm suyu elde edeceğim. Gerek erik, gerek kızılcık gibi marmelatların da çekirdeklerini kaynatıp içecek yapmayı çok severim. Evet, gördüğünüz gibi kıvamını, rengini. Kaynadıktan sonra 5 dakika pişmesi yeter. Farklı yörelerde farklı isimlerle bu tatlı bilinebilir. Ben anneme sorduğumda bana üzüm yağlaması dedi. Ben annemden duyduğum ismi söylüyorum size. Evet, farklı bir adı olabilir. Ben böyle baktığım zaman bana iki renkli puding de hoş duruyor isim olarak. Daha tatlı olmasını istiyorsanız üzüme biraz daha şeker koyabilirsiniz. Benimkinin tadı hafif mayhoşumsu oldu. Ama bence çok güzel oldu. Soğuduğu zaman sizinle birlikte ters çevirmeyi deneyeceğim. Şimdi yine soğumaya bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bu şekilde tatlımızı çıkarıp iki rengi bir arada bulabilecek miyiz? Biraz bekliyoruz. Evet, iki renkli tatlımız hazır. Buzdolabında soğuduğu zaman daha da güzel olacak. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Ben üzüme şekeri biraz az koydum. Hafif mayhoş oldu. Çok şekerli isteyenler şekerini artırabilir. Köy imkanlarıyla ancak bu kadar oldu. Ve tekrardan kaynattığımla da güzel bir şire hazırladım. Üzüm şiresi. Bunu da soğuk soğuk içebiliriz.